Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün Meşhurlar adlı ünitemizin Akifun Şairun Neşidi Türki, Akif Türk Marşı'nın şairi adlı başlığımızı okuyacağız inşallah. Akif Mehmet Akif Ersoy, Marş'ta İstiklal Marşı. Değerli arkadaşlar, neşid, ilahi, marş gibi anlamlara geliyor. Zaten Türki nispet yası var sonunda gördüğünüz gibi. Türk Marşı, yani Türklere ait marş. Türk Marşı'nın şairi Akif. Başlıyoruz. İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını okuyacağız. La tehaf, korkma. Len yahmedel liva'ul ahmer. El liva sancak, el ahmer kırmızı. Hamede yahmudu fiili. Bakın burada yahmede şeklinde yazmış. Fakat sanırım bu fiilin muzarisi yahmudu şeklinde geliyor. Dolayısıyla len yahmude. Hamede yahmudu sönmek, susmak, ölmek anlamlarına geliyor. Korkma. Kırmızı sancak, al sancak sönmeyecektir. Ellezî, o sancak ki yurafrifu fi hâzihil eşfak. Bu şafaklarda yüzen, kanat çırpan. Bakın değerli arkadaşlar, rafrafe yurafrifu kanat çırpmak, kuşun kanat çırpması, uçağın uçması gibi anlamlara gelir. Bunun yanı sıra bayrak gibi bir şeyin, daha doğrusu genelde bayrak için kullanılır. Bir şeyin dalgalanması anlamında da kullanılır. Cümlemizi toparlayacak olursak, korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen, dalgalanan al sancak. Burada bizim İstiklal Marşımızda yüzen diye kullandığımız aslında dalgalanan anlamındadır. Akif dalgalanan anlamında yüzen kelimesini kullanmış. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ellezî, o sancak ki yedhunu fevka vatani. Dehane yedhunu değerli arkadaşlar tütmek anlamındadır. Yurdumun üstünde tüten el mevkidul ahir son ocak. Mevkid ocak, fırın anlamındadır. Kable en yantafi'e sönmeden. Bakın sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Zâlike necmu ümmeti. Bu benim milletimin yıldızıdır. Seyelme'u daimen, daima parlayacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. İstiklal Marşı'nda böyle geçiyor. Zâlike li, bu benimdir. İnnemâ huve li ümmeti, bu benim milletimindir ancak. Bakın ancak anlamını innema katıyor. Bu benimdir, bu benim milletimindir ancak. Eyyuhel hilalul mudellel. Ey nazlı hilal. Müdellel değerli arkadaşlar, dellele fiilinin ismi mef'ulüdür. Nazlı, işveli, şımarık anlamlarındadır. Ey nazlı hilal, efdike bi nefsi, canım sana feda olsun, kurban olayım. La ta'bis, çehreni çatma. Çehre biliyorsunuz İstiklal Marşı'nda geçen çehre yüz anlamındadır. Abese ayet-i kerimeden de aklımıza gelecek olursa abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Hazreti Abdullah geldiğinde biliyorsunuz Hazreti Abdullah ama biridir, kördür. Resulullah'ın yanına geldiğinde Resulullah yüzünü çatıyor. Çünkü o sırada Resulullah kavmin ileri gelenlerle konuşuyor. Hazreti Abdullah gelip Resulullah'a bir şey soracağı zaman Resulullah yüzünü asıyor, çehresini asıyor, çehresini çatıyor diyelim. Allah diyor ki abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Kör ama ona geldiğinde yüzünü çattı, çehresini çattı. İşte ey nazlı hilal, çatma çehreni, feda olayım sana. Cümle böyledir. Fakat İstiklal Marşımızda çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal diye geçiyor. وَمَا هَذِهِ الشِّدَّةُ وَمَا هَذِهِ الْحِدَّةُ. Bu ne şiddet, bu ne celal. Bakın değerli arkadaşlar, hidde yine şiddet, hiddet, kızgınlık anlamlarına geliyor. Şiddetle aynı anlamdadır diyebiliriz. Bu ne şiddet, bu ne celal. İbtesim merreten li kavmil batal. Batal, kahraman, şampiyon anlamındadır. İbtesim merreten, bir kere gül, bir kere tebessüm et kahraman halkıma. Cümlemizi toparlayacak olursak, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Ve illa yoksa, bakın sonra anlamı var ya İstiklal Marşı'nda, sonra yoksa anlamındadır. Dimâ'un elleti urqiyet min eclike. Senin için akıtılan, urikat yanlış okudum. Erâka yuriku akıtmak anlamındadır. Râka yeriku dökülmektir. Erâka yuriku ise akıtmak anlamında, dökmek anlamındadır. Ve illa dimâ'un elleti urikat min eclike. Yoksa senin uğruna akıtılan kanlarımız la tekunu halalen. Helal olmaz. Sana olmaz, bakın sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Fel istiklalu hakku ümmeti. Hakkıdır. Bakın istiklal, bağımsızlık. Hakku ümmeti, milletimin hakkıdır. Hangi millet? Ellezîne ya'budûnallâhe vahdehu. Yalnızca Allah'a kulluk eden, hakka kulluk eden milletimin hakkıdır. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. El mektu'atu sâbikatu. El mektu'a değerli arkadaşlar kıta, nağme anlamlarına geliyor. Geçen kıta, az önceki kıta hiye cüz'ün min kasideti istiklal, İstiklal şiirinin bir parçasıdır. Kaside, Türkçe'de kaside kelimesini de kullanırız. Şiir anlamında da kullanılır. Geçen kıta İstiklal şiirinin bir parçasıdır. Ve hiye, yine bu kıta eydan aynı şekilde el kelimatu'lleti o kelimelerdir ki yureddiduha tekrar eder. Kim? Kullu tiflin ve kullu raculin ve kullu imra'atin fi Türkiye. Türkiye'de her çocuğun, her erkeğin ve her kadının tekrar ettiği kelimelerdir aynı zamanda.
Munzu dendan beri. Ekfere min seb'ine seneten ve hattel yevm, 70 seneden daha fazla zamandan bugüne kadar Türkiye'de her kadın, her erkek ve her çocuğun tekrar ettiği kelimelerdir aynı zamanda. Ve min themme, tam da bu sebeple fe Muhammedun Akifun, Mehmet Akif, huve şairu Türkiyyül İslamiyyül vahidu. Tek Müslüman Türk şairdir. Bakın buradan Mehmet Akif'in Müslüman tek Türk şair olduğu anlamını çıkarmıyoruz. Buradan bize kastettiği anlam devamından da anlaşılacağı üzere şu konuda tek bakın. El-vahidul lezî yettezekkeruhu şa'bu Türkiyyu. Türk halkının hatırladığı, daimen her zaman, abra aracılığıyla, üzerinden anlamlarındadır. Abra kelimatin neşidil vatani, milli marş kelimeleri üzerinden, aracılığıyla. Daima Türk halkının hatırladığı Müslüman Türk tek şairdir. Yani İstiklal Marşı'nı okudukça Türk halkının bu kelimelerle hatırlayacağı, anacağı tek Müslüman Türk şairdir. Yoksa Müslüman olan tek Türk şairdir anlamında değil. Bu kelimelerle hatırlanacak olan tek Türk Müslüman şairdir. Ve على الرغم من değerli arkadaşlar, على الرغم من e rağmen anlamındadır. Neye rağmen? Ennel ecyalel haliyete. Ecyal, cilun kelimesinin çoğuludur. Nesil, nesiller anlamındadır. Ennel ecyalel haliyete. Şu anki nesiller, şu anki nesil lem tuasir hâze şâ'irar rahile. Er-rahil merhum anlamındadır. Göç etmiş. Merhum, bu merhum şaire muasır olmasa da şu anki nesil, yani şu anki nesil merhum şairle aynı zamanda yaşamamış olmasına rağmen fe inneha bu nesil vecedet nefseha tuasirhu. Kendini bu şairle muasır buldu. Aynı zamanda yaşıyor buldu. Fi kulli yevmin ve fi kulli zikra. Her gün ve her hatırada. Tekrar edelim cümlemizi. Bu nesil bu merhum şair ile aynı zamanda yaşamamış olmasına rağmen bu nesil her gün ve her hatırada kendini onunla muasır buldu. Dolayısıyla فَهُوَ الشَّاعِرُ الَّذ۪ي o şairdir ki تَحَوَّلَتْ إِحْدَى قَصَائِدِهِ الْحَمَاسِيَّةِ. Tehavvele ila. Bakın tehavvele ila harfi cerri ile kullanılır. Başkalaşım geçirmek, dönüşmek anlamındadır. O şair ki tehavvelet ihda qasaidihil hamasiyeti. Kahramanlık şiirlerinden bir tanesi dönüşmüştür, başkalaşım geçirmiştir. Neye? İlâ kelimatin neşidil vataniyyi Türkiye. Türk Milli Marşı'nın kelimelerine dönüşmüştür. Yani bu şair kahramanlık şiirlerinden bir tanesinin Türk milli marş kelimelerine dönüştüğü şairdir. Sıradan bir şair değildir. Şiirlerinden birisi Türkiye'nin, sadece Türklerin demek istemiyorum, hoşuma gitmiyor. Türkiye'nin milli marş kelimelerine dönüşmüş kişidir. Vakat karraratil Cumhuriyetu Türkiyetu. Türkiye Cumhuriyeti karar kılmıştır, kararlaştırmıştır. Fi dusturiha, anayasasında. Bakın değerli arkadaşlar, düstur, anayasa, kanun anlamındadır. Türkiye Cumhuriyeti anayasasında, kanununda kararlaştırmıştır. Neyi? Ceale, yapmayı. Kasidetihil İstiklal. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal şiirini ne yapmayı kararlaştırmış? Hiyen neşîder resmiyyel musahibe lisselamil vatani. Milli barışa eşlik eden resmi marş haline getirmeyi, resmi marş kılmayı kararlaştırmıştır. Tekrar edelim cümlemizi. Türkiye Cumhuriyeti anayasasında, düsturunda Mehmet Akif'in İstiklal şiirini milli barışa eşlik eden resmi marş haline getirmeyi kararlaştırmıştır. Peki men huve Muhammedun Akifun? Mehmet Akif kimdir? Vulide şairu Türkiyyül İslamiyyu Muhammedun Akifun Arsoy. Fi medineti İstanbul âme 1873. Değerli arkadaşlar bakın üzerinde durduğum Arapça bilen bir insan için olmazsa olmaz dediğim hususlardan birisi de rakamları Arapça telaffuz etmektir. Bakın çok iyi Arapça bilen adam görüyorsunuz. Okuyor, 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 okuyor. Âme 1873 diye burayı okuyor. Ama burası da Arapça değil mi? Niye burayı 1873 diye okuyorsun? Dolayısıyla rakamları da Arapça okumaya gayret edin. Bakın âme elfin ve semânimiyetin ve selâsetin ve seb'îne miladiyen dedik. Türk Müslüman şair Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul şehrinde dünyaya geldi. Ne olarak? Bakın ibnen, vulide ibnen haldir. Çocuk olarak, çocuğu olarak. Kimin çocuğu olarak? İbnen li Muhammedin Tahirin ellezî kâne ya'melu müderrisen fi medresetil Fatih. Bakın Fatih Medresesi'nde müderris olarak çalışan Muhammed Tahir'in oğlu olarak 1873 yılında İstanbul'da Mehmet Akif Ersoy dünyaya geldi. Emme validetuhu, annesine gelecek olursak, fakat kânet annesi idi. Eminete Hanım, annesi Emine Hanım'dı. Kimdir Emine Hanım? Elleti o Emine Hanım ki tentemi li usulin buhariyetin. İntema ila, yentemi ila veyahut lam harfi cerriyle kullanılır. Ait olmak, üye olmak, soyu uzanmak anlamındadır. Soyu Buhara kökenlerine uzanan Emine Hanım idi.
Cümlemizi alalım. Annesine gelecek olursak, annesi Buhara kökenlerine soyu uzanan Emine Hanım'dı. Yani annesi ey min iklimi Buhara, Buhara bölgesindendi. Özbekistanlıydı diyelim. Telakka ta'limen diniyen. Değerli arkadaşlar, telakka karşılamak, almak anlamlarındadır. Telakka ta'limen diniyen rafi'al müsteva. Müsteva seviyedir. Yüksek seviyede dini eğitim aldı, gördü. Ve hafizal Kur'ane fi umri tasi'ati, 9 yaşında Kur'an'ı ezberledi. Ala yedi. Ala yedi her zaman önümüze çıkabilecek bir kullanımdır. Ala yedi eliyle, tarafından anlamında. Ala yedi İmami Cami'il Fatih, Fatih Camii imamı eliyle 9 yaşında Kur'an'ı ezberledi ve yüksek seviyede dini eğitim aldı. İlâ canib. Bu da her zaman karşımıza çıkabilecek bir kullanımdır. İlâ canibi yanı sıra. İlâ canibi teallumihi lugatel arabiyyete vel farisiyete. Arapça ve Farsça dillerini öğrenmesinin yanı sıra Fatih Camii imamı eliyle 9 yaşında Kur'an'ı ezberledi ve yüksek seviyede dini eğitim gördü. Enha ta'limehu'l i'dadiyye. İ'dadi hazırlık anlamındadır. E'adde yu'iddu i'dad hazırlamak anlamındadır. İ'dadi biliyorsunuz ismi mensuptur. Sonunda ya nispet yası var. Hazırlığa ait eğitim. Dolayısıyla hazırlık eğitimi. Enha ta'limehu'l i'dadiyye. Hazırlık eğitimini bitirdi. Fi medreseti Rüşdiyetil Fatih, Fatih Rüşdiye medresesinde, okulunda hazırlık eğitimini bitirdi. Ve fi ami 1894, 1894 yılında hasale ala diplom el ali. Bakın hasale ala kullanımımıza değinelim. Hasale yahsulu husul ala, bir şeyi elde etmektir. Hasale ala diplomil ali, yüksek diplomayı aldı. Elde etti. Nereden? Min mektebi baytar el ali, yüksek veterinerlik okulundan. Baytar biliyorsunuz, Türk eskiden baytar şeklinde kullanıyorduk. Şu an veteriner olarak kullandığımız yüksek veteriner okulundan. Nerededir bu okul? Fi Halkali bi İstanbul. İstanbul Halkalı'da bulunan yüksek veterinerlik mektebinden yüksek diplomasını aldı. Ki bu okul hangi okuldur? Medresetü Tıbbil Beytari, veteriner hekimlik okulu. Bakın El Beytari veteriner, Attib hekim. Veteriner hekimlik okulundan, yüksek veteriner mektebinden yüksek diplomayı elde etti. Tevella ba'dal vezaifil medeniyeti. Tevella üstlendi, aldı. Medeni ise değerli arkadaşlar, Medine biliyorsunuz şehirdir. Medeni ise sivil anlamındadır. Tevella ba'dal vezaifil medeniyeti, bazı sivil görevleri üstlendi. Nerede? Fil kısmil beytariyyi bi vizareti ziraatil Osmaniyeti, Osmanlı Ziraat Bakanlığı'nda veterinerlik dairesinde ya da veterinerlik bölümündeki bazı sivil görevleri üstlendi.
Sümme daha sonra fil Belkani, bakın Osmanlı Ziraat Bakanlığı'nın veterinerlik dairesinde başta, daha sonra Balkanlarda ve şibhil ceziretil arabiyyeti beyne a'vam 1894 ila 1898 miladiye. Bakın şibih kelimesine dönelim. Şibih bildiğiniz üzere benzer anlamının yanı sıra yarım anlamına da geliyor. Ve şibihil ceziretil arabiyeti, Arap Yarımadası. Önce Osmanlı Ziraat Bakanlığı'nda, Osmanlı Ziraat Bakanlığı'nın veterinerlik bölümünde, daha sonra Balkanlarda, daha sonra Arap Yarımadası'nda 4 yıl müddetince bazı sivil görevler üstlenmiştir. Ehrace ma'a sadikihi. Arkadaşıyla birlikte çıkarmıştır, yayınlamıştır. Neyi ya da hangi arkadaş, önce onu söyleyeceğiz. Eşref Edip. Arkadaşı Eşref Edip'le birlikte çıkarmış, yayınlamıştır. Mecellatin edebiyeten ve siyasiyeten. Mecelletun kelimesinin çoğuludur mecellat. Dergi, dergiler anlamındadır. Mecellatin edebiyeten ve siyasiyeten, siyasi ve edebi, yani edebiyat ve siyaset dergileri çıkarmıştır. Ne gibi? Misle sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakim gibi. Zaten derginin adı da böyle. Türkçe'ye çevirmeye gerek yok. Çevirecek olursak doğru yol anlamındadır. Fakat özel isimler bildiğiniz üzere tercüme edilmez. Ve sebilur reşad, doğruluk yolu diye tercüme edilebilir. Fakat özel isim olduğu için yine tercüme edilmez. Sebilur Reşad ve Sırat-ı Mustakim gibi siyaset ve edebiyat dergileri çıkardı arkadaşı Eşref Edip ile birlikte. Hangi dilde? Bil lugati Türkiyetil Osmaniyeti, Osmanlı Türkçesi dilinde. Yani Osmanlı Türkçesiyle Sebilur Reşad ve Sırat-ı Mustakim gibi edebiyat ve siyaset dergileri çıkardı. Amile müderrisen, müderris olarak çalıştı. Öğretmen olarak çalıştı. Fil medreseti ziraiyetil aliyeti bi Halkalı. Halkalı'daki, ikisi de İstanbul'dadır bakın. İstanbul Halkalı'daki Yüksek Ziraat Medresesi'nde, okulunda öğretici olarak çalıştı. Yine ve Kulliyetil Adab, Edebiyat Fakültesinde. Bakın İstanbul Edebiyat Fakültesinde ve İstanbul Halkalı Yüksek Ziraat Okulu'nda öğretmen olarak çalıştı. Ve fi ami 1915 1915 yılında zehebe li Almanya fi amelin teftişiyyin. Teftiş değerli arkadaşlar soruşturma, teftiş anlamlarındadır. Bir soruşturma işi için Almanya'ya gitti 1915 yılında. Bakın fi her zaman içindelik anlamını vermiyor. Bazen için anlamını da verebiliyor. Burada olduğu gibi. Bir soruşturma işi için, teftiş işi için Almanya'ya 1915 yılında gitti. Eydan aynı şekilde zâra adeden minel biladil arabiyyeti. Birçok Arap ülkesini ziyaret etti, gezdi. Bakın zare gezdi anlamındadır. Aynı şekilde birçok Arap ülkesini gezdi.
Untuhibe udvan bil berlamanil Osmani. İntehabe seçmek anlamındadır. İntihab seçim anlamındadır. Untuhibe ise intehabe fiilinin meçhul edilgen halidir. Seçildi anlamındadır. Untuhibe seçildi, udven üye olarak. Uzuv. Türkçe'de uzuv dediğimiz insanın bir azası anlamına, bir canlının bir azası anlamına geldiği gibi udu, üye, mensup anlamına da geliyor. Untuhibe udvan bil berlamanil Osmani. Osmanlı parlamentosuna, Osmanlı meclisine üye olarak seçildi. An dendan muhafazati Burdur et Türkiye. Türkiye Burdur vilayeti, Türkiye Burdur şehrinden Osmanlı parlamentosuna üye olarak seçildi. Beyne a'vam 1920 ila 1923. 1920-23 yılları arasında Türkiye Burdur vilayetinden Osmanlı parlamentosuna üye olarak seçildi. Ketebe kasidete neşidil istiklal. Bakın, İstiklal Marşı şiirini yazdı. Mehmet Akif Ersoy bunu bir şiir olarak yazıyor. Daha sonra bu şiir Türk Marşı, Türkiye'nin İstiklal Marşı olarak seçiliyor. Ketebe kasidete neşidil istiklal. İstiklal Marşı şiirini yazdı. Ne zaman? Fi ami 1921 miladiye. 1920 yılında vakte vuku'i, vuku bulduğu esnada, vuku bulduğu vakitte. Neyin vuku bulduğu? Muhavalatil gazvil urubbiyi li Türkiye. Fi a'qabil harbil alemiyetil ula. Bakın, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa ülkelerinin, Urubbi dediği Avrupa'ya mensup demek. Avrupa ülkelerinin Türkiye'yi işgal etme çabalarının vuku bulduğu esnada. Bakın, muhaveletun kelimesinin çoğuludur. Havele yuhavilu muhaveleten, çabalamak, gayret göstermek, muhavele, girişim anlamındadır. El gazvu ise önceden sanırım Salahaddin Eyyubi'de okumuştuk. Gaza yagzu gazven, gaza etmek, savaşmak anlamının yanı sıra işgal etmek, istila etmek anlamına da geliyor. Bakın, burada tam da bu anlamdadır. Cümlemizi toparlayalım. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı şiirini 1921 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa ülkelerinin Türkiye'yi işgal etme çabalarının vuku bulduğu esnada yazmıştır. Da'ahul Hidiviyyu. Bakın, Hidivi ben de okuduğumda garip bir kelime olarak geldi bana. Acaba adı mı Hidivi dedim ama Hidivi kelimesi 1867 ile 1914 yılları arasında Mısır yöneticilerine verilen admış, isimmiş Hidiv. O zamanki yöneticilere paşa gibi Hidiv deniyormuş. Da'ahul Hidiviyyü Abbas Hilmi. Hidiv Abbas Hilmi'yi Mısır'a çağırdı Mehmet Akif Ersoy'u. Ne zaman? Fi nihayeti ami 1923. 1923 yılının sonunda.
Ba'de ardından vuku'i inkilabi Atatürk ضد devletil Osmaniyeti Osmanlı Devleti'ne karşı Atatürk'ün inkılabının vukuunun ardından ve i'lanihil cumhuriyete Atatürk'ün cumhuriyeti ilan etmesinin ardından 1923 yılının sonunda Mısır Hidivi Abbas Hilmi Mehmet Akif Ersoy'u Mısır'a çağırdı. Cümlemizi tekrar alalım. Mısır Hidivi Abbas Hilmi 1923 yılının sonunda Atatürk'ün Osmanlı Devleti'ne karşı inkılabı ve Cumhuriyeti ilanının vukuunun ardından Mehmet Akif Ersoy'u Mısır'a çağırdı. Fi Mısır'a, Mısır'da amile muderrisen li'l edebi Türkiye, Türk edebiyatının öğretmeni olarak çalıştı. Beyne a'vami 1923 ila 1936. 1923 ila 1936 yılları arasında fi Camiati Fuad, Fuad Üniversitesi'ndeki Camiatul Kahireti el-an. Şu anki adı Kahire Üniversitesi'dir. Yani şu an Kahire Üniversitesi olan Fuat Üniversitesi'nde 1923 ila 1936 yılları arasında Mısır'da Türk Edebiyatı'nın hocası olarak çalıştı. İlteka fi Misra ma'al kesir. Değerli arkadaşlar, ilteka karşılaşmak, görüşmek anlamlarındadır. İlteka fi Misra, Mısır'da görüştü. Ma'al kesiri birçok min ricali sekafeti vel edebi ve siyase. Birçok kültür, edebiyat ve siyaset adamlarıyla görüştü. Ve kânet lehu alâkatun tayyibetun Mehmet Akif Ersoy'un güzel ilişkisi vardı. Kimle? Ma'al Emir Aziz Hasan ve ailetihi. Emir Aziz Hasan ve ailesiyle güzel ilişkileri vardı. Güzel bir alakası, bağı vardı. Ve fil Kahireti Mehmet Akif Ersoy Kahire'de ekame ikamet etti. Ekame yukimu ikamet etmek, kalmak anlamındadır. Kame yakumu kalkmaktır. Ama ekame yukimu kaldırma anlamının yanı sıra ikamet etme anlamında, yaşama anlamında da kullanılır. Ve fil Kahireti Kahire'de ekame yaşadı fi dahiyeti varoşunda. Dahiye varoş kenar mahalle anlamındadır. Fi dahiyetil murc el vaki'ati fi şemal. Kahire'nin kuzeyinde. Ben Kahire'ye, Mısır'a gittim. Fakat hiç buraya gitmek aklıma gelmedi. Akif Ersoy'un genelde gittiği bir kafe vardı. Oraya gittim. Ama bu Murc mahallesi neresi hiç görmedim yani. Aklıma da gelmemişti. Kuzeyde bulunan, Kahire'nin kuzeyinde bulunan Murc Varoşu'nda, kenar mahallesinde Kahire'de ikamet etti. Adeli Türkiye, Türkiye'ye döndü. Adeli, ade ila dönmek anlamındadır. Lam veya ila ile kullanılır. Zaten e, a anlamını lam ya da ila verir. Adeli Türkiye, Türkiye'ye döndü. Lil ilaci min meradil istiska. Değerli arkadaşlar, bu istiskanın Türkçe bir anlamı, özel bir terimi, anlamı var mı bilmiyorum ama istiska dediğimiz hastalık karında sıvının birikmesi hastalığıdır.
Karında sıvı birikme hastalığından tedavi olmak için Türkiye'ye döndü. Sümme daha sonra tuvuffiye fi 27 December 27 Aralık'ta Âme 1936 miladiyen fi İstanbul. İstanbul'da 1936 yılının 27 Aralık'ında vefat etti. Cümlemizi toparlayalım. Daha sonra ardından diyelim ya da Türkiye'ye karında sıvı birikmesi hastalığından tedavi olmak için Türkiye'ye döndü. Bunun ardından İstanbul'da 1936 yılının 27 Aralığında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Böylelikle birinci partımızı bitirmiş oluyoruz. Diğer parta, diğer derste devam etmiş olacağız inşallah.